on yedi Ekim iki bin yirmi beşte Aşk ve Gözyaşları dizisinin ilk sezonunun beşinci bölümü A T V'de yayınlanacak ve bu hikayenin hayranları için bu tarih şimdiden gerçek bir beklenti dönüm noktası haline geldi. Proje, en başından beri tutku, dram ve gerçek hayatın gerçekçiliğini bir araya getiren, güçlü bir duygusal alt tona sahip canlı bir melodram olduğunu kanıtladı. Şahsen, bir izleyici olarak benim için Aşk ve Gözyaşları kayıtsızca izlenemeyecek bir dizi haline geldi. Her bölüm, genellikle içimizde gizlediğimiz tüm duyguları gün yüzüne çıkarıyor gibi. Beşinci bölümde hikaye daha da ivme kazanacak gibi görünüyor. Yazarlar, bilindik melodramatik durumlarda bile beklenmedik gelişmelere yer açacak şekilde ustaca kurgulanmış olay örgülerine sahipler. Yazarların karakterlerin karmaşık duygularını abartıya kaçmadan göstermekten çekinmemelerini gerçekten takdir ediyorum. Karton karakterler yok ve her eylemin kendine özgü sebepleri ve sonuçları var. Diziyi bu kadar sürükleyici kılan da bu dürüstlük. Aşk ve Gözyaşları'nın en güçlü yanlarından biri oyunculuk. Her sahne gerçek bir enerjiyle dolu ve oyuncuların rollerini gerçekten yaşadıkları açıkça görülüyor. Bakışları, duraklamaları ve çekingen tavırları çoğu zaman kelimelerden daha etkili. Basit, gündelik sahnelerin bile dramatik doruk noktaları gibi hissettirmesinin sebebinin tam da bu incelikli oyunculuk olduğunu fark ettim. Bir dizinin sizi duyguların samimiyetine inandırması nadirdir ve tam da bu yüzden bu kadar derinden yankılanır.